Sayın Başkan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bir müsaade edin hocam ya. Şimdi ben şurada zira ilaç bayim var. Belediye başkanım da burada. İl başkanım da burada. Şurada sıkıntımı dile getirdim. Ben zırt pırt taşınabilecek bir esnaf değilim. Dedim ki benim 1 milyona yakın ödemem var 2 ay sonra. Bana bir çözüm bulun, yardımcı olun dedim. Ve alternatif oluşturmaya çalıştık. %100 etkiledi ve ben şu an sıkıntıdayım.
Mustafa Bey.
Ve rahatsızım. Fiilen de rahatsızım.
Mustafa Bey yapma lütfen.
Çek elini, elini çek. Basını sen susturamazsın.
Mustafa Bey. Mustafa Bey.
Sen niye beni engelliyorsun?
Mustafa Bey sakin olur musun?
Hayır, bağırmayacaksın.
Niye engelliyorsun beni?
Bağırmayacaksın.
Beni niye engelliyorsun?
Mustafa Bey tamam.
Bağırmayacaksın.
Benim el hareketi yapma.
Bir dakika abi.
El hareketi yapma.
Mustafa Bey.
Bağırmayacaksın.
El hareketi yapma.
Mustafa Bey tamam.
El hareketi yapma. El hareketi yapma.
Bağırmayacaksın ama.
Mustafa Bey tamam.
Hareketi yapmıyor. Sakin ol.
El hareketi yapma.
Mustafa Bey.
Bağırmayacaksın.
El hareketi yapma.
Tamam, bağırmayacaksın.
El hareketi yapma.
Mustafa Bey tamam.
Bak ben burada vatandaş konuşuyor.
Bilinçli alıp getiriyorsun vatandaşı.
Bakan Bey'e bir şey soracağım.
Mustafa Bey. Tamam bir saniye.
Niye bana müdahale ediyorsun?
Ya bağırmayın lütfen.
Sorabilirsin.
Sakin olsana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Mustafa Bey lütfen ya.
Siz bu çalışmayı buraya yaptırmak için elinizden geleni yaptınız.
Mustafa Bey.
Ama öncesinde Dulkadiroğlu ilçe belediye başkanı
İndirmiyor.
Mustafa Bey.
İndirmiyor. Hadi.
Mustafa Bey ya.
Hadi.
Tamam sakin ol.
İndirmiyor.
Sakin ol ya. Mustafa Bey.
İndirmiyor.
Mustafa Bey.
Bir dakika, el hareketi yapma öyle. Kime el hareketi yapıyorsun sen ya?
Mustafa Bey.
Bir hareket yap hele.
Sen kime el hareketi yapıyorsun ya?
Mustafa Bey.
Sen kime el hareketi yapıyorsun sen?
Bir hareket yap hele.
Mustafa Bey.
Bir hareket yap hele.
Ya tamam abi.
Bir hareket yap hele.
Ya gel hele gel ya gel. Abi gel hele bir saniye. Ya devletin polisi var ya, yapmayın şunu.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ya.
Ya Mustafa Bey tamam.
Bir dakika ya.
Sakin ol Mustafa abim,
Mustafa abi dedim.
Bir dakika.
sakin.
Ya bir saniye abi.
Bir dakika. Kim o?
Allah'ını sevdim.
Kim
Tamam sakin
Bir dakika,
o kim?
ol.
bir dakika.
Söyleyeceğim tamam sus.
Kim o? Onun adı soyadı ne?
Tamam söyleyeceğim tamam
Kim o?
Sakin ol.
sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol.
Ya biz tesadüf vatandaşlarla röportaj yapıyoruz.
Ya tamam, sakin, sakin. Doğru.
Geldiğini gördük, geldik buraya.
Sakin ol. Gene
El hareketi yapıyor bana şöyle ya.
Ya tamam abi sakin olur musun ya? Ya Allah'ını sevdim tamam sakin ol.
Bir dakika tamam.
Bir su verek mi sana?
Yok yok yok.
Bir su verek gel sana.
Yok ya yok.
Su var mı abi arabada?
Soracağız ya.
Su verek abi. Bir su var mı arabada?
Kim o? Kim o? Onun adı soyadı ne?
kimdi bir görmedim ki.
Ya tamam. Tamam. Mustafa abi.
Ya sakin olsana biraz ya.
Bir su verek sana dur ya. Arkadaş arabada su var mı?
Abi ben ne yaptım orada? Vatandaş konuşuyor.
Sakin ol sen. Sakin.
Biz bir şey mi yaptık?
Tamam sen şey yap.
Ya sana bir su vereyim hele gel hele gel. Abi su var mı arabada?
Yok abi yok yok.
Bir sakin ol.
Yok abi yok yok.
Allah'ını sevdim dur hele ya bir.
Ya bir dakika dur.
Bir sakin olma sen sakin ol. Sen bir sakin ol abi.
Sakin ol Mustafa.
Evet. Kahramanmaraş. Bu rezalet. Basın olarak Sakarya Mahallesi esnafının sıkıntılarını röportaj yapmak için gelmişiz. Sayın Bakanı görüyoruz. Yanına yaklaştırmıyorlar. Rezaletin rezaleti.
Yaklaş oğlum.
Mustafa abi.
Bakan Bey'e soru soracağım ya.
Ya tamam abi, bir saniye.
Abi Bakan Bey'e bir soru soracağız ya.
Ya bir saniye abi ya.
Bakan Bey'e soru soracağız.
Tamam.
Ya bir şey demiyoruz ki. Burası 90 günde bitecek mi bitmeyecek mi? Bunu soracağız.
Tamam, sakin ol Allah'ını seveyim.
Bunu sakin bir şekilde sorabilirsin.
Ya orada sakiniz.
Sakin. Bak hala bağırıyorsun.
Dur da Bakan Bey gel.
Artistlik yapıyor.
Ben sana sakin ol dedim, sen bana bağırıyorsun.
Ya tamam Mustafa abi ya.
Artistlik yapıyor. Kim o?
Tamam.
Adını soyadını öğrenecek.
Kim olduğunu bilmiyorum kim.
Gel bağırmadan gel. Sonra ne soracaksan gel.
Sakin ol.
Sakin ol, gel şöyle bir su iç.
Yok abi yok yok.
Dur Bakan Bey ya çağır.
Sen ne soracaksan Bakan Bey'e sorsun. Millete niye tartışıyorsun ki?
Sen bir sakin ol gel.
Şakalın yayında.
Gel, gel, gel.
Sen niye bağırıyorsun?
Gel, gel.
Az önce konuştuğum için kesemedim. Sen niye orada bağırıyorsun?
Sayın Bakanım.
Bir sakin ol önce, sakin ol. Niye bağırıyorsun?
Tesadüf, bakın samimiyetime inanın, kameradaki kayıtlara da bakın. Tesadüf akşamki canlı yayına bir detay alalım dedik.
Tamam.
Vatandaşlarla da röportaj yapıyoruz.
Tamam babacığım.
Mağduriyetleri var, onu dile getirdiler.
Eyvallah.
Tesadüf sizi gördük.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Vatandaşa da şunu soruyoruz. 90 günde verilmesi, yapılmasının sözü verildi. Biter mi diye, biter mi diye soruyoruz.
72 gün kalmış, evet.
Sizi de görünce aynı soruyu size sormak istiyoruz.
Tamam.
Beni itekliyor.
Tamam da bir dakika, burada ben bir vatandaşı, Urfalı vatandaşı dinliyorum burada.
Teşekkür ederim başkanım.
Şimdi o kardeşimi dinlerken belki o kardeşim bu konuşmanın kayıt altına alınma, çünkü mağduriyetini ifade ettiği için belki de o özel görüşmesinin öyle mi kayıt altına alınmasını istemiyor.
Olabilir, evet.
Dolayısıyla senin burada benim vatandaşla yaptığım özel görüşmeye yani kişisel verilerin korunması çerçevesinde bir gazeteci olarak saygı duymanı bekleriz. Yanlış mı?
Saygı duyarım ben. Yayınlama derse de yayınlamayız bakanım.
Tamam da ama şimdi bak, sen burada eğer çekim yapacaksan öncelikle o özel konusunu anlatan vatandaşımızın buna müsaadesi var mı yok mu, o kişiden müsaade istemen gerekir.
Yayından o hatta buraya gelirken dedi ki Bakan Bey'le konuşacağım, sizinle de ayrı konuşacağım dedi. Doğru mu?
Tamam, ayrı konuşacağım demiş. Bak, ayrı konuşacağım demiş.
Bak ama biz de geldik burada duruyoruz, sizi seyrediyoruz. Bizim bir şey yaptığımız yok ki.
Bakınız Sayın Başkan beni dinledi. Teşekkür ediyorum. Mahir Bey, ben sizi tebrik ve takdir ediyorum aynı şekilde. Beni dinlediniz. Bu kadar dinlenebileceğimi düşünmedim. Ve sorunumun çözüleceğine de kanaatine vardım.
Eyvallah babacığım.
Sizi gördükten sonra bunun inancına vardım.
Eyvallah.
Peki bize niye
Teşekkür ederim.
Fakat bakın ya, ben o insanla konuşurken onun özel konusunu
müdahil oluyorlar bakanım? Neden müdahil olmuyorsunuz? Veya dil başkanı niye müdahil olmuyor?
özel bak Mustafa Bey, o insanların, Mustafa Beyciğim bir sakin olur musun?
Veya diğer partililer niye müdahil olmuyor? Biz bu memleketin çocuğu değil miyiz?
Tamam da bir arkadaşım mı bu problem var burada?
Bak, o kişiyle özel konusunu görüşüyorum.
Ama onunla konuşuyor Mustafa abi. Yani biz görmedik bile.
O kişinin
Hayır biz...
Ben görmedim bile orada şeyi.
özel konusunu görüşürken
Hayır, hayır.
Ben görmedim bile.
Görüşülecek herkese görüşsün.
Hangisi?
ya o kişinin
Emniyet mi?
Herkese bir şey
özel konusunu
Hayır,
yapılacak yapılsın.
görüşürken
Ben sizin görmedim bile orada şeyiniz.
vatandaş olarak siz konuşabilirsiniz. Ya beni itekliyor başkan.
Görmedik bile biz yani.
E nasıl görmüyorsunuz yani?
Ama vatandaşla ilgileniyoruz Mustafa abi.
aa, bir dakika güzel kardeşim.
O insanın özel konusunu gelip onun iznin olmadan çekme hakkın gazeteci olarak yok.
Başkanım, bana da basın olarak hiç kimsenin...
Yok. Ya Urfalı vatandaşımız bize özel bir şey anlatıyor orada.
Başkanım, hiçbir siyasetçi, hiçbir sizin yanınızda gezen biri de bizi itekleyemez, itekleyemez.
Seni kimse iteklemedi de buraya gelme.
Bize kayıt da orada bak, orada kayıt.
Ama bir dakika, şöyle bir şey yok. Ben istediğim gibi çekim yaparım deme hakkına sen sahip misin?
Burası rahat, sizi görmüşüm, gelmişim, mikrofon uzatacağım basın olarak. Siz dersiniz ki vermiyorum.
Yani o halde tamam da ben burada vatandaşla özel bir konu görüşüyorum Mustafa.
Dersiniz. Sayın Bakanım, siz de beni çok iyi tanıyorsunuz, ben de sizi çok iyi tanıyorum.
Tamam.
Birbirimize bu sözleri söylemeye gerek yok.
Şimdi sen bana diyorsun ki, sen bana diyorsun ki ben canımın istediği gibi seni kameraya çekerim diyorsun.
Hayır.
Ben de diyorum ki ya buradaki insanların her birinin kamusal alanda da olsa özel bir konusu olabilir, bir meseleyi konuşuyor olabilir.
Sizi...
Dolayısıyla bu konuda izin almak gerekir diyorum.
Sevgili Bakanım, ben de diyorum ki buradaki o yetkili
İzin almak gerekir.
Başkanım bizi dinlemeye geldiniz. Bir çay ikram edebilir miyiz size?
Ya Allah razı olsun, çay içeriz.
Gerçekten.
Şimdi gazi ve muharipler 20 tane şehit yakını bizi bekliyor. Oraya geçeceğiz.
şu şahsın Sayın Bakanım kim olduğunu söyler misiniz? Şu şahsın.
Kim o şahıs kim?
Şu.
O devletin memuru o.
Şu kim?
Devletin polisi.
Ne?
O devletin polisi, bir dakika, devletin polisi o arkadaşımızın koruma görevi var.
Öyle polis olmaz. Biz...
İzinsiz çekim yapmanıza müsaade etmemiş o arkadaş.
Peki Sayın Bakanım, bundan sonra hiçbir şekilde sizin hiçbir programınızı veyahut da herhangi bir söyleşinizi çekmiyoruz.
Şimdi bak Mustafa Karaaslan, sen bana Sayın Bakanım ben sizinle görüşmek istiyorum dediğinde senin bu talebini hiç geri çevirdim mi?
Bakanım, biz de bunu söyleyecektik.
Bir dakika, bir dakika ya.
Geldik burada dinleniyoruz ya.
Ya bir dakika, sen bu konuda görüşme talep ettiğinde senin taleplerin geri çevrildi mi?
Hayır.
Çevrilmedi. Yani sana bu vatandaşla görüşmemiz tamamlandığında seninle de görüşeceğiz. Çünkü her şeyden önce sen de vatandaşsın.
Görüşeceğine inanıyorum ben.
Ben seninle de görüşeceğim. Diğer vatandaşlarla da görüşeceğim. Burada benimle görüşmek isteyen herkesle görüşmek benim sorumluluğum. Ama burada bir insanla konuşurken, o insan da bir özelini bana anlatırken onunla görüşmemi bitirdikten sonra seninle görüşeceğim.
Peki Sayın Bakanım, bir saniye, bir saniye.
Peki ben bir şey sorabilir miyim bakanım?
Peki ben...
Bak mesela şimdi bununla görüşüyorum. Mesela Mustafa Bey'le görüşmem bitince seninle görüşeceğim.
Peki Sayın Bakanım, ben sizin değerli vaktinizi almayayım.
Tamam. Evet.
90 gün verilen söz yerine getirilir mi?
Tabii ki getirilecek. Bak orada 72 gün yazıyordu.
Getirilmezse? Görüyorum bakanım.
Evet.
Getirilmezse?
Ne demek getirilmez?
Ya 90 günde bitmezse?
90 günde.
Vatandaşların mağduriyeti devam ederse?
Arkadaşlar bak, Sayın Belediye Başkanımızın buraya gelmesinin sebebi burada vatandaşlarımızın mağduriyeti varsa öncelikle onları dinleyip onların mağduriyetini bitirmek için zaten belediye başkanımız burada. Biz bugüne kadar AK Parti olarak milletin içinden geldiğimiz için milletin mağduriyetini kendi mağduriyetimiz olarak bildik. Ve hiçbir vatandaşımızın da mağduriyete düşmesine müsaade etmedik. Gücümüz yettiği oranda. Şimdi belediye başkanımız burada. Burada bir mağduriyet oluşursa belediye başkanının görevi şehrül emin olarak her bir vatandaşımın mağduriyetini gidermektir. Burada hangi vatandaşımızın bir mağduriyeti varsa bu mağduriyetleri gidermek bizim sorumluluğumuzdur, bizim görevimizdir. 72 günde bitecek. Ama diyelim ki kar oldu, yağmur oldu, bir sorun oldu, bir sıkıntı oldu, beklenmedik bir durum oldu ve uzadı. Bu durumda Sayın Belediye Başkanı bu konuda kendisinden kaynaklanan ya da müteahhitten kaynaklanan bir durum varsa bunun hesabını bu millete, bu şehre vermek zorundadır. Biz de milletvekilleri olarak bunun takipçisi olmakla görevliyiz.
Sayın Bakanım, Önsen Köprüsü yılbaşında geçecek dedi Sayın Başkan. Tekkeye hatırı sayılı konut yapılacak dedi geçen yılbaşı itibariyle. Verilen sözler yerine gelmedi.
Şimdi Önsen Köprüsü'ne gidiyoruz şu anda. Önsen Köprüsü'ndeki gecikmenin gerekçesini Sayın Başkanımızla konuşacağız ve dolayısıyla orada müteahhitten kaynaklanan ki Türkiye'deki birçok yatırımın siz de biliyorsunuz ki müteahhitten kaynaklanan ve kamu ihale kurumundan kaynaklanan sebeplerden dolayı gecikmeler olabiliyor. Mesela müteahhit ne yapıyor? Müteahhit bırakıp gidiyor. Müteahhit bırakıp gittiğinde kamu ihale kurumu çerçevesinde, Türkiye bir hukuk devleti, kamu ihale kurumu çerçevesinde ne gerekiyorsa bu yapılıyor. Önsen Köprüsü'nde de benzer bir durum yaşandı. Bakın belediye orada risk aldı. Belediye orada risk aldı. Kendi imkanlarını seferber ederek harekete geçti. Tekke konusuna gelince tekke ile ilgili iki defa Murat Kurum'la toplantı yaptık. Ve bizim amacımız tekke ile ilgili kentsel dönüşümde Kahramanmaraş'ın mimari dokusuna, tarihi dokusuna uygun herhangi bir şekilde apartmanvari değil. Çünkü kale ve çevresinin birlikte dönüşümü gerekiyor. Yani şöyle bir şey düşünsene, kale, Ulu Cami ve çevresi Kahramanmaraş'ın karakterini temsil ediyor. Orada Kahramanmaraş'ın karakterine uygun olmayan bir mimari dokuyu siz gazeteci olarak kabul eder misiniz?
Ben tekkeli olarak kabul etmem.
Etmezsin. İşte biz de bak bir şey söyleyeyim.
Yıllardır sürüncemede ama.
Yıllardır sürüncemede değil. Biz oranın kamulaştırılması tamamlandı. Yıkımı büyük oranda tamamlandı.
Hayır.
Fakat yıkımı kaç bina yıkıldı orada?
Hayır. 160 bilemediniz 170.
%40. %40'ı yıkıldı. Bir dakika. Biz milletvekilleri olarak dedik ki biz bu projeyi onaylamak istiyoruz. Bunun üzerine sağ olsun belediye başkanımız Çevre Şehircilik Bakanı'yla beraber bir toplantı ayarladı. Ankara'da milletvekilleri, belediye başkanı oturduk ve bize sunulan projeler içerisinde Hilmi Şenalp'in yaptığı projeyi beğendik ve bu proje onaylandı. Ve bu proje Kahramanmaraş'ın tarihi dokusuna, karakterine, mimarisine uygun bir proje. Ve şimdi inşallah bu proje hayata geçecek.
Ne zaman?
Ve bir şey daha var arkadaşlar. Bakın şu anda bütün dünyada emtia fiyatlarından kaynaklanan özellikle yapı malzemelerinde ortaya çıkan durumdan dolayı ihalelerin birçoğuyla ilgili biz mecliste karar çıkardık biliyorsunuz. Niye? Çünkü emtia fiyatlarında bütün dünyada ortaya çıkan artıştan dolayı bütün dünyada bu yapı ve yapım malzemelerinin tamamı yeniden bir değerlemeye girdi. Yeniden bir planlamaya girdi. Yeniden bir hesaplamaya girdi. Şimdi önümüzdeki günlerde inşallah kaldığımız yerden başlayacağız.
Bu sene başlanır mı başkanım? 2022'nin sonuna doğru Tekke'de bir yapılaşma.
2022 içerisinde Tekke'de biz ilk yapılaşmamıza başlayacağız.
Abi biz Tevfik Kadıoğlu Bulvarı, Tekke meselesi çok konuşmayalım. Bak bizim sıkıntılarımız var. Rica ediyorum.
2022'de biz ilk yapılaşmaya başlıyoruz Tekke'de.
İnşallah.
Evet.
Tekeller konuşsun burada ya.
Peki, çok teşekkürler bakanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoşça. Evet gel babacığım.
Gel yeşil.
Neredeydi o vatandaş? Bir vatandaş daha var.
Evet.
Abi hepimiz buradayız bak.
Evet. Sevgili seyirciler, tesadüf Sayın Bakanı Tevfik Kadıoğlu Bulvarı'ndaki ziyaretten dolayı soru sormak istedik. İşte yayınımızda da mevcut. Polis olduğu söylenen kişi bize hareket yaparak kalabalığın içerisinde çıkmayı söyledi.
Mustafa abi nerede? Gel Mustafa abi.
Dolayısıyla buna da müdahil olduk. Birebir kamera kayıtları da hiçbir şekilde kesilmemiştir. Bunun da tamamını yayınlayacağız. Mağdur olan vatandaş Bakan Bey'le konuştuktan sonra sizinle de konuşacağız dedi ve onun sözlerini almak üzere
O sorduğun belediye başkanının koruması. Diğerlerine alakası yok.
Anlamadım.
O sorduğun adam belediye başkanının koruması diyorum.
Bakar mısın? Az bakar mısın?
Teşekkür ederim.
Ben de sana bir şey diyeyim.
Polis değilmiş.
Buranın şantiye şefi benim. 72 gün sonra seni bu haberi yapmak için buraya davet ediyorum.
Şeref duyarım.
Heh.
Şeref duyarım.
O haberi de yaparsın inşallah.
Aa bak benim sen yazılarımı da okumuyorsun.
Heh.
Canlı yayındaki söylemlerimi
Ben
Sen
de.
okuyorum.
bittikten sonra
Bak
Bir dakika.
Karfin'i tebrik etmek için çağırırız, merak etme.
şöyle dedim ki bir dakika, bir dakika, bir dakika dur.
Seni ben bir dakika bak.
Dedim ki
Bir haber yaptınız ama o haberi de siz yaptınız herhalde.
hangisi söyle?
Burası 5 gün olduydu kapanalı, 1,5 aydır burada kapanmış, millet mağdur diye haber yapıldı. Kim yaptı bu haberi bu Maraş'ta?
Ben söylediğini bilmiyorum. Biz yapmış da olabiliriz. Onu bilmiyorum.
1,5 ay denildi. Bak biz 5. gündü burada çalışmamızı yapalı.
İsim soy ismi, isim.
Haluk Kabur benim ismim.
Haluk Bey.
Heh.
Bir dakika.
Hayır, 5. günü o haber çıktı. O haber 5. günü çıktı.
Haluk Bey, Haluk Bey.
5. günü çıktı o haber.
Haluk Bey, vatandaş.
5. günü çıktı. Haber 5. günü çıktı.
Sen buranın şeyi değil misin? Sen ne siyaset yapıyorsun geldin?
Siyaset yapmıyorum ben.
Dinle, dinle, dinle yavaş. Dur, dinle Haluk Bey.
Siyaset yapmıyorum ben. Heh.
Şimdi biz buranın 2 ay önceden başladığını biliyoruz.
Evet.
Sayın Başkan sizi temel atma töreninde sahneye çağırdı.
Doğru.
Sayın Erdoğan'ın
Evet.
müteahhitlere yaptığı gibi gel bakalım dedi.
Aynen.
Gününü söyle bakalım dedi.
Tamam.
Biz de bunu yayınladık.
Tamam.
90 günde biterse dedim gideceğim oraya, alkışlayacağım dedim.
Heh. Ha, ben onu bekliyorum senden işte. Ha.
Hayır, biz onun sözünü verdik.
Ha, ben onu bekliyorum.
Haluk Bey, sen şantiye sahibi olarak, şefi olarak, bu yüklenici firma olarak ben de 90.
Onu izah etmek istedim ben. Heh.
günde buraya geleceğim.
90'dan daha önce vereceğim ben yan yolları. Onda emin ol.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Peki, teşekkür ettim. Evet, yayından çıkmıyorsun. Yayından çıkmıyorsun. Sen niye o zaman orada bana...
Hayır, ben neyse onu konuştum bak. Ben neyse onu konuştum.
Tamam, nereye gidiyorsun? Oraya götürme.
Hayır, dükkanı göstereceksin orada.
Ha, gel.
Anladın mı? Nasıl bir rezillik çekildiğini göreceksin.
Aldın mı bu şeyi?
Şimdi seni ben Dönüklü'den beri biliyorum, tamam mı?
Tamam. Biliyorsun beni kimse susturamaz ki. Gel. Vatandaş olarak hakkınızı isteyeceksiniz kardeşim.
Bak yeterli. Ekrandan karşıyı gösterebiliyor musun?